Bizimkileri tatile yolladım. Ama bu kuzenim de benim başıma bela. Merhaba desene kızım.
Merhaba.
Merhaba.
Efendim.
Ne zaman gidiyoruz?
Bir dakika dur şimdi. Ne diyorsun?
Hadi ama eve gidelim.
Ya Allah aşkına bir sus be, sus kızım ya. Yani benim mekanımda mı gördün?
Ya hadi gidelim.
Ya hemen geliyorum, hemen geliyorum. İlk uçakla oradayım.
Nereye gidiyorsun ya?
Oğlum daha yeni geldi.
Acil havalanına gitmem lazım.
Ya anlatsana ne oldu?
İşler karıştı, sonra anlatırım.
Peki kuzenin ne olacak?
Kuzenim sana emanet. Üç güne gelirim.
Oo.
Aa, kaldım öyle burada.
E sen ne yapacaksın üç gün?
Artık burada kalırım.
Hı?
Hmm.
Seksen.
Seksen yüz altmış, Allah neler yaratmış. Dünya dönmüş tersine, devir nasıl karışmış.
Yol üstünde gezeriz, altın yüzük isteriz. Sizin gibi kızları.